Merhaba arkadaşlar, HAFSANIN Kağıt Dünyası'na hoş geldiniz. Sizlere yaptığım Ece'nin evini bu videoda tanıtacağım. Burada bir kapımız, kapımız var. Kapımıza hoş geldiniz yazıyor. Burada bir anahtar sokma yerimiz var. Penceremiz var. Penceremizin önünde çiçeklerimiz var. Kenarlara da birkaç tane çiçek koydum. Kedimiz de var kapımızda. Burası kızımızın yatak odası. Kızımız buraya girip geri çıkabiliyor. Burada tablet, telefon ve kitabı var. Burada oyuncakları var. Üstüne Toys yazıyor, oyuncak. Burada taklitçi kaktüs var. Burada bir mavi üstlü Barbie'miz var. Biraz büyük bir Barbie. Bir tane de renkli bir topumuz var. Burada da bu pufta da e, oyuncaklarını oynuyor. Mesela Barbie'siyle oynasın birkaç dakika. La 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 la. Topunu sektirsin. Biraz da kaktüsüyle oynasın. Tabii ki de oynadıktan sonra oyuncaklarını toplamalı. Eğer oyuncaklarını toplamazsa odası dağınık gözükebilir. Şimdi diğer sayfamıza geçelim. Burada bir banyomuz var. Banyomuzun dolabında yeşil bir sabun, bir lif, bir diş fırçası, bir de diş macunu var. Burada bir saç kurutma makinemiz var. Burada tuvaleti ve Var. Burada kremimiz var. Kızımız bu kremi sürüyor yüzüne. Şöyle yüzüne, ellerini falan. Burada bir süs koydum. Burada çok güzel bir koltuğumuz var. Burası son sayfamız. Burası oyun sayfamız. Burada e, bilgisayar var. Burada kayarak iner. Taşyan da popitini yerine koyar ve biraz da sallanır. Böyle. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bir sonraki videomda Ece'nin bir gününü çekeceğim ve o daha ayrıntılı olacak. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.